Merhaba arkadaşlar, Şahmeran Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili Oğlak Burçları. Yükseleni, güneşi ya da ay burcu Oğlak olan canım takipçilerim. Bugün sizler için hem tarot hem kahve fincanıma özel bir niyet açılımı yapacağım. Niyetinizi güzelce tutun, şöyle güzelce içinizden de geçirin. Ben de niyetlerinize ortak olup niyetiniz niyetimdir deyip başlayacağım. Bu arada kanalımda Oğlak Burcu'na özel çekilmiş haftalık ve aylık tarot, kahve ve aklınızdaki kişi açılımları var. Henüz izlemediyseniz onlara da mutlaka göz atın. Belki aradığınız cevap çoktan oralarda bir yerlerde sizi bekliyordur. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da ihmal etmeyin lütfen. Bu benim sizden küçük bir ricam. Hadi bakalım, eğer niyetlerinizi tuttuysanız ben de hemen başlıyorum. Öncelikle tarotla başlayıp kahveyle devam edeceğim. Niyetleriniz niyetimdir deyip başlıyorum ve kartlarımın enerjisini hızlı ve güzel bir şekilde dağıttıktan sonra okumaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar, uzun zamandır belirsizlik içinde olduğunuz bir mesele artık netlik kazanacak sizin için. Beklediğiniz karar ya da haber geliyor diyebilirim. Sizin için yepyeni bir yol başlıyor. Kapanan döngüler, açılan yeni kapılar demek oluyor. Devam eden sizi üzen, sizi aşağıya çeken döngüleriniz son buluyor. Şimdiye kadar ne için mücadele ettiyseniz bunun karşılığını almak üzeresiniz. Artık meyveleri toplama zamanınız diyebilirim sizin için. Güzel paralar kazanacağınız, güzel zamanlar yaşayacağınız günler çok yakın. Şimdi arkadaşlar ilk kartımla birlikte böyle aile içi bazı gerginlikler söz konusu. Geçmişe dayalı kırgınlıklar böyle önünüze gelebilir yakın bir zamanda. Ama bu kez eskisinden çok daha farklı, daha temkinli, daha olgunsunuz. Çünkü yaşadığınız olaylar zaten sizi tecrübeli bir hale getirmiş. Bu olgunluk sayesinde çözüm sizin elinizde. Yani bazı geçmişten gelen gerginliklerinizi artık daha hızlı ve süratli bir şekilde yeniden ele alıp çözeceksiniz. Ani olarak bir para girişi söz konusu hanenize, maddi bir rahatlama, maddi bir hareketlenme olacak. Işık hızıyla birlikte, yani çok yakın, eli kulağında diyebilirim sizin için. Elinize beklemediğiniz bir para geçebilir ya da bir yatırım fırsatı karşınıza çıkabilir. Bu dönemde parasal anlamda daha planlı olmanız lazım. Paranızı nereye yatırıp nereye harcadığınızı bilmeniz lazım. Planlı bir şekilde hareket ederseniz paranız size para getirecek.
Şimdi sizin kalbinizde önemli bir yere sahip olan bir kişinin bir kişiyle ilgili yeni bir gelişme diyebilirim. Bu daha doğru olur. Aklınızda kalbinizde olan bir kişiyle ilgili yeni bir gelişme söz konusu. Bu ister eski bir dost olsun, ister eski bir sevgiliniz olsun. Aranızdaki buzlar çözülmeye başlayacak. Duygusal anlamda güçlü bir bağ tekrardan kurulabilir. Zaten güzel zamanlar geçirmişsiniz veya iyi niyetlerle başlamışsınız ama biraz sendelenmiş bir ilişki. Yeniden gündeme gelecek, yeniden barışma söz konusu olacak. Başarıyı, yani bu konudaki ettiğiniz başarı, elde ettiğiniz başarıyı bir şekilde arkadaşlarınızla kutlayacaksınız. 3 kişi olarak paylaşacağınız kişi söz konusu. Yani 3 kişiye bu durumu anlatıp mutluluğunuzu paylaşacaksınız diyebilirim. Şimdi arkadaşlar iş ve kariyer konusunda önünüzde çok net bir fırsat söz konusu. Ancak bunu değerlendirmek için biraz cesurca davranmanız lazım. Kendinizi göstermeniz lazım. İçinize kapanıklık durumunuzu aşmanız lazım. Korkularınızı geride bırakıp adım atarsanız karşılığı dolu dolu size çok güzel bir şekilde gelecek ve maddi anlamdaki sıkıntı sorunlarınızı atıp gideceksiniz. İçinizde çok fazla şey biriktirmişsiniz, çok fazla yorgunsunuz. Kılıç kralıyla birlikte bunu görüyorum. Çevrenizde sizi aşağı çekmeye çalışan yalan karakterli dediğim insanlar da görüyorum aynı zamanda. İçsel olarak daha fazla şey biriktirmişsiniz ama bu da zaman zaman böyle patlamalarınıza neden olabilir. Bu süreçte kendinizi ifade ederken kırıcı olmamaya dikkat etmelisiniz. Yani öfkeyle kalkıp zararla oturmamalısınız. Kelimelerinizi iyi seçmelisiniz. Biraz sabırlı olursanız başarı sizindir, zafer sizindir bu kişilere karşı. Şimdi sevgili oğlaklar, bu dönem sizin için ruhsal olarak bir dönüşüm zamanı diyebilirim. Gerek ilişkilerde gerek iş konusunda güçlü duruşunuz sayesinde kazançlı olan siz çıkacaksınız. Ama güçlü duruşunuz sayesinin altında sakin kalmalı, öfkeyle kalkıp zararla oturmamalı, mantığınızla biraz hareket etmelisiniz. Hislerinize güvenin aynı zamanda. Sezgileriniz de sizi doğru yolda götürecektir. Olaylar sırasında mantığınızla hareket etmelisiniz. Diğer zamanlarınızda kalbinizi dinlemeye devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, tarot açılımımız bu kadardı. Hemen kahve fincanımızı alıp kahveye devam edelim. Sevgili arkadaşlar, tekrardan niyetlerinizi kalbinizden geçirmenizi istiyorum. Niyetiniz niyetim diyerekten fincanınızı açıyorum.
Evet, öncelikle bakalım fincanımızın içinde ne varmış, bir kısa göz atalım. Bir dileğiniz, isteğiniz söz konusu. Burada güzel bir kurbanınız çıkmış, yani kurbanınız ayaklanmış. Dileğiniz, isteğiniz neyse yakın bir zamanda sizi bulacak. Siz bunu elde ettikten sonra bir kurban keseceksiniz, bir kan dökeceksiniz. Böyle bir fikriniz yoksa da bunu bence muhakkak yapın. Şimdi arkadaşlar şöyle köşe kısmında şurada bir lamba görüyorum. Bu karanlıkta kalmış düşüncelerinizin artık bir şekilde aydınlanacağını bize gösteriyor. Sanki böyle içinize oturan o düğüm çözülecek, içinize dert diye bastığınız şeyleri çözüme kavuşturacaksınız. Kafanızı meşgul eden, konuşamadım. <laughs> Kafanızı meşgul eden acaba mı kelimesi, işte bu diye yer değiştirecek. Yani acaba yapar mıyım? Yaptıktan sonra da işte bu diyeceğiniz bir yüz ifadeniz var burada. Birazcık aklınızı kullanmak, birazcık daha akıllıca hareket etmek, bir tık daha sabırlı olmak size güzel sonuçlar getirecektir. Arkadaşlar burada bir harf var da K midir, T midir tam çözemedim. Daha çok T gibi duruyor. Bu harf ismini ya da soyadını bu harfi adında veya soyadını taşıyan biriyle yaşanacak önemli bir gelişmeye söz konusu. Bu kişiler arasındaki böyle açılmış mesafeleriniz var. O mesafeleriniz bir anda kapanıyor. Bir konuşma, bir yüzleşme veya bir işbirliğiniz olabilir. Yani eğer ilişki açısından bakmıyor da iş açısından bakıyorsanız adına veya soyadında bu harfin olduğu bir kişiyle arada açılan mesafeler bir anda kapanacak. Güzel gelişmeler sizin için olacak ve sizi heyecanlandıracak. Burada güzel bir balığınız söz konusu arkadaşlar. Bolluğun, bereketin, güzel nasiplerin, rızkın işaretidir. Maddi anlamda kapalı duran kapılarınız açılmaya başlıyor diyebilirim. Eğer bir borç beklenen, ödenmesi gereken bir borç, beklenen, gelecek olan bir para veya bir satış söz konusuysa bu süreç hareketleniyor. Satmayı isteyip de satamadığınız bazı mülkleriniz olabilir. Bunları da satacaksınız. Balığınız size güzel kısmetler getirecek arkadaşlar. Elinize bir miktar para geçecek. Bu para sizi bir süre rahatlatacak. Daha sonrası için de daha güzel bir, kafanızda bir iş projesi gibi bir şeyiniz var. Bunu gerçekleştirirseniz zaten uzun bir süre size getirisi olan işler yapacaksınız ama bu sıralar bir tık sizi rahatlatacak para hanenizde görüyorum. Para gelişi var.
Burada sizi bunaltmış bir kişiyi görüyorum. Bu kişiye değer veriyorsunuz. Bu kişiye şurada arkadaşlar nasıl göstereceğim size bilmiyorum. Şu alt kısımda bir kişiye kalbinizi elinize çıkarmış, onun eline doğru uzatmışsınız. Yani bu kişiye siz çok değer veriyorsunuz. Bu kişiyi çok önemsiyorsunuz ama bu kişiyle yaşadığınız problemler artık sizi farklı bir boyuta getirmiş. Yaşananlar, konuşulanlar hep bir kısır döngü gibi aynı şekilde tekrarlanıyor. Aranızda geçen yıllarınız sanki çok fazla olduğu için bir bıkkınlık söz konusu. Bu ilişki sizin hayatınızın, kalbinizin tamamını etki ediyor. Bazı istediğiniz, yapmak istediğiniz şeyler var ama bu kötü enerjiden dolayı yapamıyorsunuz. Bu kişiyle probleminizi en kısa zamanda sizin çözmenizi tavsiye ediyorum size. Niyetlerimizi güzel bir şekilde içimizden geçirelim. Tek bir niyetiniz vardı, daha sonrasından bir niyetiniz çıktı. Olursa olur, olmazsa olmaz düşüncesinde gibi. Ama bir niyetiniz var, çok önem verdiğiniz su gibi akıp gitti. Arkadaşlar görüyorsunuz. Neyse başa gitsin diyelim. Şimdi arkadaşlar burada bir çift el görüyorum. Size uzanan bir destek eli gibi. Bir dost olur, bir aile bireyi olur, bir akraba olur. Beklenmedik bir anda bir insanın size yardımı sizi duygulandırabilir. Zor bir zaman geçirebilirsiniz veya bir şeye ihtiyacınız olabilir. O kişi bir anda çıkıp size yardım edecek ve sizin gözleriniz dolu dolu görünüyor. Bu kişi böyle sanki konuşmadığınız biri, kalpten içten içe kendisine sitem ettiğiniz, bir süredir kendisinden uzaklaştığınız bir kişi. O yüzden böyle duygulanmış olabilirsiniz. Evet, o yüzden bu durum sizi duygulandırmış. Şimdi arkadaşlar şurada uçmaya hazır bir kuş var. Bu yolculuk olabilir ve bu yolculukta ya sizin bir yerlere gitmeniz ya da size uzaklardan birinin gelmesiyle ilgili olabilir. Yurt dışı bağlantılı haberler, seyahat planları, taşınma ya da uzaklaştığınız bir konunun yeniden gündeme gelmesi söz konusu olacak diyebilirim. Arkadaşlar burada bir köşede gözyaşına benzer iki tane damlamız var. Evet, iki tane gözyaşı damlası var. Bu sizi üzen bir konuya artık gözyaşıyla değil de yüzünüze bir tebessümle bakacağınız anlamına geliyor. Çünkü yanında gülen bir yüz emojisi gibi bir şey var.
Üzüntüler hafifliyor, gönül yaraları sarılıyor diyebilirim. Bir aile büyüğünüzün bir hastalığı söz konusu olabilir. Bir kadın görüyorum burada. Anneniz olabilir, teyzeniz olabilir, anneanneniz, babaanneniz olabilir. Yani bir kadının hastalığı, geçmişten gelen bir hastalığı var. Bir eli göğsünde, bir eli boğazında gibi bu bölgelerde rahatsızlığı olabilir. Bu kişinin bir süredir tedavisi söz konusuymuş. Bir süredir ilaç tedavisi olabilir. Herhangi bir tedavi gündemdeymiş. Bu kişi bir anda böyle tamamen bu hastalıktan kurtulacak gibi görünüyor. Yani bu hastalık ondan çıkıp toprağa gitmiş. Bedeninden kurtulmuş, bedeninden çıkmış gibi görünüyor. Bu çok güzel bir şey. Umarım neyse hastalık şifayı en yakın zamanda bulur o kişi. Evet arkadaşlar, hem telveler hem kartlar bize söyleyeceğini söyledi. <clears throat> Umarım gönlünüze dokunan, yolunuza ışık tutan mesajları alabilmişsinizdir. Eğer bu videodaki yorumlar size hitap ettiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen kendinizi çok sevin. Kalbinizden de ne geçiyorsa umarım inşallah o olur. Hoşça kalın.